Şimdi bir geri dönüşüm sehpalarımız var. Bunları yine bez yuvalama yapacağız. Yani altta bir hareket olsun istiyoruz. Bir doku olsun istiyoruz. Havanın sıcaklığından ötürü ben zemini de glazledim. Ya bana grup hatta 2-3 tane ufak olursa daha mutlu olurum.
Tamam.
Şimdi şuraya da glazimizi biraz koyalım. Biraz da bunlara koyalım. Glaze'i koymaktaki amacım kurumasını önlemek. Şimdi üçünü de farklı renklerle yapacağız. Üçünü de sizinle paylaşmaya niyetliyim. Bir aksilik olmaz ise. Bez yuvalamayı yapacağız İnşallah. Ondan sonra da üzerine stencil'larla hareketler vereceğiz. Balkonumuz biraz canlı renklerin olduğu renkli bir balkon. O yüzden sehpalarımızı daha soft yapalım diye düşündük. Bezimi aldım. İstiyorsan yaklaş Seçil. Şöyle. Şimdi bunu da çok göremeyebilirsiniz. Gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Çünkü açık bir mavi beyaz zemin üzerine uyguladık. Bu arada sehpalarımız bir dönüşüm projesi. 24 saat bekledik. İlk kat boyasını yaptık. Ondan sonra tekrar bir kat daha boyadık. En sonunda bugün bir kat daha boyamak istedik. İki kat da yeterli olabilirdi. Bunu yapmaktaki amacımız altta bir hareket olsun. Üstte zaten hareketler koyacağız ama düz bir satıhta olmaması için. Şimdi bakın şuralarda aynen aynı izi verebilmek adına şöyle. Bu birinci sehpamız. Şimdi bir şeyde fırça, temiz bir fırça rica edebilir miyim glaz için? Var mı orada? Evet. Yine havanın sıcak olmasından ötürü glaze'i sürüyorum.
Şimdi bunda daha net göreceksiniz. Şunu vereyim mi? Glaze'i. Yani glaze'i diyorum ya. Bez yuvalamayı. Şimdi bakın yoğun sürüyorum boya gibi ama tamamen böyle kapatmaya çalışmıyorum. Çünkü zaten alta sürdüğüm glaze'den dolayı işin kimyası gereği boya gibi yapamam. Ama yine olabildiğince yoğun sürmeye çalışıyorum. Fırça izi vesaire önemli değil. Kullandığım fırçanın tipi cinsi hiç önemli değil. Şunu da vereyim hayatım. Yine bezimi şöyle vuruyorum. Şimdi çok daha iyi göreceksiniz. Bakın. Desen çok daha belirgin ortaya çıktı. Çünkü alttaki beyaz, üstteki gri bir renk. Arada farkında mısınız bilmiyorum ama ben bezimi değiştiriyorum. Boyanın temas etmediği yerlerle devam etmeye özen gösteriyorum. Şimdi tekrar üzerinden geçiyorum. Çünkü ben altta hafif bir hareket istiyorum. Yani ki böyle daha hareketli oluyor. Glaze uyguladığımız için de kurumadığı için. Yani şu an ikinci yuvalama işlemiyle daha bir açıyorum zemini. Yine aynı şekilde şu gri fırçayı alayım hayatım. Şuraya sürmemişim çünkü. Yine aynı teknikle daha yoğun kaplayarak. Şunu da vereyim.
Şu halinden falan çok güzel.
Evet, şimdi son rengimiz.
Sanki mermer
Şunları koyalım.
gibi sanki.
Ben de sürekli <laughs> uzatıyorum. Evet, şu maviyi alayım. Yine bir fırça. Şu fırça kutusu şeyi var ya, kovayı.
Kovayı mı?
Oradan herhangi bir fırçayı rica edeyim ben. Çünkü glaze kullanıyorum. Glaze'i şurada yerde var.
Kova bitmiş herhalde.
Yerde dediğime bakma, taburenin üstündeydi.
Aşağı orası.
Alta hava sıcaklığından ötürü glaze sürdüğüm için her seferinde fırçamı değiştiriyorum. Çünkü boyalı fırçayla glaze'i sürmem doğru bir hareket olmaz. Şimdi de küf yeşilimiz var.
Çok güzel oldu.
Seçili renkler değil mi?
Evet, hepsi.
Aynen vallahi.
Hepsi seçili renkleri.
Mavi seçkin, yeşil benim oldu.
Ay, bu arada aklımdayken şeyi söyleyeyim. Şimdi geçen hafta polyester çerçevelerimizi satmıştık. Çok güzel de talep gördü. Çok destek verdiniz. Teşekkür ederiz. Şimdi kargo firmamı ben değiştirdim. Hala sözleşmemiz imzalanmadı. Bir tatil sürecindeymiş sanırım müdürleri. O yüzden de kargolarımı hala gönderemedim. Hepinizden özür diliyorum.
Ebru dönder, şurada bir yer kaldı. Tamam.
Hepinizden özür diliyorum. Sözleşme biter bitmez, imzalanır imzalanmaz yollayacağım. Eski kargo firmasında tabii ben böyle bu kadar uzun süreceğini tahmin etmemiştim. Anlaşmayı da feshedince onunla da aktif gönderemiyorum. Dolayısıyla kargo maliyetlerini düşük yapmak için beklemedeyiz. Hepinize tek tek dönmekte zorlanacağım. Birkaçını hatırlıyorum. Ama buradan bir bilgi vereyim istedim. Hatta bir hikaye çekeyim ben o konuyla ilgili en iyisi. Gözüküyor mu?
Hı hı.
Şimdi bütün bunların üzerlerine içindeki renklerle, yani şu üçü için kullandığım renklerle stencil'lar uygulayacağım. Ben bu dokuyu çok seviyorum. Çok
Gerçekten çok güzel oldu.
altta hareket veriyor ve üzerine istediğiniz her şeyi yapmaya imkan tanıyor size. Hani düz boyamayı sevmeyenler için en basit ve üzerine her türlü işlemi, stencil'ı, rölyefi, kabartmayı, apliki, eskitmeyi, vakslamayı, yani her türlü dokuyu ve uygulamayı tolere eden bir yine patlatlayalım.
Tepsilerde falan da olur mu bu Ebru?
Olur, olur. Kutularda çok yaptık.
Değil mi? Hani böyle.
Tepsilerde yapılır. Dolaplarınıza yapabilirsiniz.
Değil mi?
Konsol kapaklarınıza yapabilirsiniz. Çekmecelerinize yapabilirsiniz.
Hmm. Gerçi şeyler. Mutfak dolapların kapaklarına koyup.
Şimdi üçünü şöyle bir gösterelim mi? Ah.
Süper oldu vallahi.
Gayet güzel. İşte 3 tane birbirine uyumlu.
Evet. Renkler de
Bunlar bir balkonun aksesuarı olacak.
güzel oldu. Evet.
Şimdi bunları kurutacağız. Dışarıya çıkartırız hatta hızlı kuruması için. Glaze'den ötürü kuruma süresi biraz uzayacak. Sonra stencil uygulaması yapacağız.